وين باشغال؟ قلت له إذا أنا صرت باشغال دورك تروح اشغال.
Hayır kızmış.
والله الحمد لله رضى عليك، الله يديمك.
انت قزمش.
ها شنو؟
الساعة ما صرنا ها؟
لا قوم. ان شاء الله على هوا السجي والسجن.
لا لا. الله يرضى عليك.
جاي يقطع قطعنا.
Akçakale'nin hem batısını hem doğusunu köy köy ev ev geziyoruz. Taziyelere uğradık, düğünlere uğradık. Ondan sonra da bu yol boyu olan köylerimize uğrayıp hem çünkü AK Parti milletin partisi, bu milletin partinin sahibi insanlarımıza, bizi destekleyen insanlarımıza ev ev ulaşmadığımız insan bırakmamak üzere inşallah 30 Mart'ta sonuç almayı düşünüyoruz ve Allah'a çok şükür sonuçtan da eminiz Allah'ın izniyle. Bu millet gerçekten hem Başbakanımıza hem AK Parti'ye hem hükümetimize sahip çıkıyor. Bu bölge özellikle Akçakale ve Harran Ovası. Bundan ben burada gördüğün gibi biz belki 10-12 köy gezdik bugün. Hepsinde de olumlu tepkiler var. Hepsi bizimle beraber destekleri, bizim özellikle Başbakanımıza destek vereceklerini hepsi söylüyor. Çok rahat bir seçim olacağını görüyoruz. Ben bu arada dün biliyorsunuz üzücü bir olay yaşadık. Başak ailesine buradan da çok büyük geçmiş olsun diyorum. Çünkü hiç ilgisi alakası olmayan kendi aralarındaki kavgadan dolayı bizim İbrahim Başak'a da isabet eden bir mermi var. Kör mermi dediğimiz, kör kurşun dediğimiz şey. Onlara da buradan büyük geçmiş olsun diyorum. Acil şifalar diliyorum. Seçim çalışmalarımız son güne kadar, son saate kadar devam edecek. İnşallah en sonda Sayın Başkanımla çıkıp inşallah teşekkür konuşmamızı yapacağız. Ve hizmetimize 1 Nisan'dan itibaren başlayacağız. Onun sözünü veriyoruz halkımıza.
Son sürat çalışıyoruz. Dün Sayın Vekilim Abdülkerim Gök buradaydı. Bugün de Sayın Vekilim Halil Özcan burada. Dün de Güzel çalışmalarımız olmuştu. Köy köy gezmiştik, taziyeleri gezmiştik, evler tek tek gezmiştik. Bugün de aynı şekilde hem barış yemeğine katıldık, hem taziyelere katıldık, hem yaklaşık bir 10-12 köy beraber gezdik ve güzel olumlu hava alıyoruz. Allah'ın izniyle 30 Mart günü akşamı büyük bir zaferle, yani Sayın Başbakanımıza olan teveccüh, gittiğimiz her yerde hem partimizi, hükümetimizi, başbakanımızı olumlu destekler var. Biz de bu desteklerinden dolayı tüm ziyaret ettiğimiz arkadaşlara buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Ve dün olan olaydan dolayı üzüntülerimi buradan belirtmek istiyorum. İbrahim ilçe başkanımızın yeğeni İbrahim Başak kaza kurşunuyla yaralanmıştır. Buradan sizin aracılığıyla geçmiş olsun diliyorum. Allah acil şifa versin, Allah ailesine sabırlar versin.